Aşılar en büyük sorunumuz, en büyük konumuz. Şimdi ben aşıların neden otizm yapıyor yapmadığından ziyade şunun üstüne durmak istiyorum. Aşılar, ilaçlar üzerinde konuşabilmeliyiz. Yani aşılar başkalarının dediği kadar ya aşılar otizm yapmaz diyecek kadar bulgu vermeyen ajanlar değil ki bize. Dünya kadar çocuk var, dünya kadar doktorun makalesi var, kitabı var. Ondan sonra biz neyi bekliyoruz? Bilimselleşmesini bekliyoruz. Yani işte Dünya Sağlık Örgütü'nün evet aşılar zarar veriyor demesini mi bekliyoruz? Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil. Kapitalist düzende Dünya Sağlık Örgütü'nün kimlerin elinde olduğunu bildiğimizde bize aşılar evet otizm yapıyormuş demenin maliyetinin ve insanların sorumluluğunu düşünebiliyor musunuz? Bu kadar temiz bir sağlık sektörüne sahip değiliz. Ama doktorlar, hekimler, vatandaşlar, öğretmenler, diğerleri bana şunu söyleyemez. Aşılar otizm yapmıyor. Bu bunca otizmle yaşayan aileye yapılan da bir haksızlık çünkü yaşadıkları var. Üzerinde konuşabilmeliyiz. Üzerinde konuşabilirken de biz şunu diyemeyiz. Yo, aşılar masum. Yo yo. Bunu diyebilmemiz mümkün değil. Elimizde son derece yüksek veriler var ve üzerinde konuşabilmeliyiz. Üzerinde konuş. Başka doktorların da örneğin bağışıklığın arka bahçesinde Cüneyt Bey'in söylediği verilerin saptırılması durumu var. Halktan biri de diğerleri de aynı şeye takılıyor. Yani ben oldum, ben niye otizm olmuyorum diye burada detoksifikasyon kavramını özellikle vurguluyorum hepinize. Bağırsaktaki detoksifikasyonu iyi çalışmayan çocuklarda aşıların içerisindeki ağır metal ve alüminyum birikim yapabiliyor ya da toksinler, diğer toksinler. Bizler olduk aşı ama atabildik. Bütün püf nokta burada aslında, bunu atlıyor. Bağırsağın beyin üzerinde çok etkili olduğu, bağırsağın kendi cumhuriyetinin olduğu, bağırsağın kendi sinir sisteminin olduğunu net olarak biliyoruz. O zaman bu kadar da çok vaka varken ne yapmalıyız? Tedbiri elden bırakmadan aileleri uyarmalıyız.